Geldiğiniz günden bugüne bir sürü proje hayata geçirdiniz. İstanbul için bir sürü faydalı şey yaptınız. Dönüp baktığınızda bunlar arasından ya iyi ki bunu yaptık dediğiniz ilk şey nedir?
<laughs> En sempatik e, olanlarından birindeyiz şu anda. <laughs> İstanbul Planlama Ajansı'nda e, her ne kadar içinde yüzülmese de tek başına yüzeceğim havuzda sizinle bir arada olmaktan çok mutluyum. Tabii İstanbul Planlama Ajansı hazır buradayken bahsetmek isterim. Bu önemli ve değerli bir alan. Çünkü burada biz sizlerle İstanbul'u konuşmak istiyoruz. İstanbul'un geleceğini tartışmak, İstanbul'un geleceğini planlamak istiyoruz. Toplumun her kesimiyle, çocuktan gence, akademisyeninden ev kadınına, efendime söyleyeyim profesyonel dünyadan e, öğretmenine, işçisinden emeklisine, herkesle konuşmak istiyoruz. Burada ülkenin geleceğinin de tasarlanabilmesine imkan tanıyacak bir e, sistemin, zeminin varlığını oluşturmak istiyoruz. İstanbul Planlama Ajansı şehrin iki bin otuz yılını, iki bin elli yılını, hatta iki bin yüz yılını konuşsun. Ve günün sonunda burada ortaya çıkan stratejiler belediyemiz tarafından topluma sunulsun ve hatta oylansın, kabul edilsin ya da revize edilerek kabul edilsin ve bunlar toplum hafızasına yerleşsin.